E-sporcu olmanın sırrı moruk. E-sporcu olmanın sırrı moruk bak. Bol tahin kaymak, bir ısırık alınmış Hayrabolu tatlısı. Şerbet 10 numara. Eğer e-sporcu olmak istiyorsanız bu. Sır bu. Şaka bir yana dostlarım, sağlıklı beslenin. Hadi geçelim, rutinim nasıl gidiyor? E-sporcu oluyorum. 19. gün. Buyurun. Evet. Burada hemen bir tapping antrenmanı yapıyoruz. Nerede? Server kırmızı site diyelim. Kırmızı site diyelim, bizde kalsın. Paramızı verdik. Parayı bayıldık bu siteye. Hemen tapping yaptıktan sonra AİMTRAİNİNG. Rakip nerede? Aim orada, anlarsınız. Sonra hemen bir Challenger 1v5 side'a girme şekli. Side'daki pozisyonları çekleme, flashlardan kaçma, molleri yeme, nade'leri yeme, içimizde patlama. Challenger'ı hemen 1v5'i tokatlıyorum tabi, botlar kim ola ki beni vursun. Her neyse, öldükten sonra hemen bir Blitz'e geçiyoruz. Blitz dediği şey, botlar öldükten sonra bir diğer botu çıkartıyor ve trade mantığında sizinle savaşıyor. Gördüğünüz gibi tokat yedik. Bunu bir süre yaptıktan sonra spray transfere geçiyorum. Spray transferde iki kez tokat yedik. Ne iş ne ola. Spray düşmüş müyüz? Spray olmamış mı? Spray gitmiş. Üçüncü seferde spreyi hatırlıyoruz gibisinden. Sprey yapmayı unutmayın. Sprey çok önemli. Ondan sonra başka bir şey kalmıyor. Bir süre daha sprey yaptıktan sonra rutinimi tamamlıyorum ve oyunuma geçiyorum. Faceit şekli. Yorumlarınız benim için çok değerli. Lütfen yorum atıp beğenmeyi unutmayın ve takip etmiyorsanız takipte kalın. Diğer günlerde görüşmek üzere. Bay bay.